Geçen hafta başıma inanılmaz bir şey geldi. Hala anlamaya çalışıyorum. Şöyle anlatayım. Evde eski bir kutu buldum. Kutunun üzerinde garip bir yazı vardı. "Zaman kapanı" diye. Merakla açtım ve içinde eski, paslanmış bir cep saati vardı. Ama bu saat hiç normal değildi. Akrep ve yelkovan hiç hareket etmiyordu. Ama saatin içinden hafif bir ışık geliyordu. Saatin yanına dokunduğumda aniden her şey değişti. Kendimi zamanın içinde sıkışmış gibi hissettim. Odadaki eşyalar bir anda hızla ileri geri hareket etmeye başladı. Dışarıdaki sesler garip yankılarla doldu. Sanki zamanda küçük bir kırılma olmuştu. O an anladım ki bu saat sadece zamanı göstermiyor. Zamanı kontrol ediyordu. Korktum ama aynı zamanda çok meraklandım. Bu saati kullandıkça anılar arasında yolculuk yapabiliyordum. Çocukluğuma gidebiliyor, yarın sabah olacakları kısa kısa görebiliyordum. Ama dikkat etmem gerekiyordu. Çünkü saat fazla kullanılırsa zamanın içine hapsolabilirdim. Şimdi hala denemeler yapıyorum. Her seferinde yeni bir sırrı keşfediyorum. Belki de zamanın sırrını çözmek benim kaderim. Ama size söyleyeyim, zamanla oynamak gerçekten çok tehlikeli bir iş.